Evet, Murat Bey ve eşi sağ olsun, ayaklarına sağlık. Ordu'dan geldiler. Yine onlar da bizim videoları bayağı bir takip ediyorlarmış. İlk gelişiniz herhalde değil mi Murat Bey?
Evet, ilk gelişimiz.
Nasıl, beğendiniz ama değil mi?
Çok güzel, harika.
Bir de eski yerimize gelseydiniz o zaman daha çok hoşunuza giderdi. Burası da fena olmadı yani. 3 günde açtık.
Ben de yalnız bu şans varken o eski yerdeki tavan benim başıma çökebilir.
Ya öyle de dün geldin, dün şanslıymışsın işte bizim burada.
Evet, dün güzeldi işte. Evet.
Öyle deme.
<laughs> Gayet güzel. Bir de şuradan çanları bir patlatalım.
Evet, garson alalım benim sana zahmet. Seher. Bugün bakalım Ordu'ya bir şeyler göndereceğiz mi? O Seher şeyi göster, bayağı hanımefendiye bakar mısın orada? Nasıl, Ordu güzel ama değil mi o taraflar?
Ordu, evet.
İstanbul'da doğmuş büyümüşsünüz ama yani şu anda Ordu bence daha cazip.
Ordu güzel bir yer, evet.
Yeşili bol.
Ama bizim biraz yağmurumuz fazla.
İstanbul'un trafiği yok. Ne güzel. Keşke burada da olsa biraz yağmur ya.
İyi yağdı ama bu iki gündür gayet iyi yağdı.
Ya ne yağdı? Azıcık yağdı bu.
O şimşek çakması falan.
Evet, şimşek çaktı sadece yani.
<laughs> Ama
<laughs> Biraz azıcık da yağdı. Bu sene ne sıcak yaptı ya. Daha Kasım bugün 10'u, 10 Kasım.
Evet, ilk defa diyorlar böyle burada
Daha bugün biraz hava biraz serinledi.
bu kadar uzun uzun sıcak olması herhalde bu sene ilkmiş.
Ya. Daha denize giren var yani düşün.
Var var.
Neşet Bey bol şans.
Bülent Beyciğim teşekkür ederim.
Buradan İzmir'e de selam gönderelim o zaman. <laughs> Hadi Hasan kardeşime de göndereyim.
İzmir'e de selamlar.
İzmir'e de. Hadi ya bir tane çan yakalayalım şöyle güzel güzel.
Hadi şu reelli gelsin de çarpsın bari.
Dün öyle yakaladınız mı güzel bir şey?
Evet, öyle yakaladım. Dün öyle yakaladım. Reelli geldi. Kapatmasına bir tane kaldı.
Ama o çarpı 2 yaptı.
Evet.
Bir tane daha yapsa çarpı 4'tü.
Aynen. Tam kapatsaydı çarpı 4 olacaktı.
Tabii.
Evet, doğru. Minörü vardı içinde bir tane. Hah, geldi.
Ha, istediğin gibi.
Bak, çok güzel. İstediğim gibi geldi.
Reelli geldi. Dur şunu parayı alayım ben de para gözüksün.
Tamam. Merhaba. Okey.
Ekran güzel. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Boş geçmesin.
Kayıplara düzgün geçsin bari ya.
Evet bence de güzel güzel.
En azından yani o kadar geldik buralara.
Evet. Ne içeceksin?
Çay içerim.
Buraya da çay verelim.
Güzel gidiyor. Hadi bakalım. O mini geldi.
10, o mini geldi.
Mini geldi. Hadi bir de minör alalım.
12, 13, iki tane daha olursa çarpı 2 garanti.
Evet.
Evet, son bir tane.
Evet.
Son bir tane kalırsa çarpı 2'yi alıyoruz. Yapma. Hadi. Atmadı ya.
Sağlık olsun.
14'te kaldı.
Neyse en azından bunu gösterdik.
İşte ay ekrandaki şeyler de güzel.
Olsun. Bize yeter bu ya.
İkramiyeler de iyi.
Güzel güzel, gayet iyi.
250 var, 50 var.
Vay be, çabuk geldi ha, güzel.
Evet, güzel bir ekran aldık vallahi.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Sizi tanımak çok güzeldi.
Teşekkür ederiz. Görüşmek
Numaramı verdim zaten. Bir daha gelişinizde ararsınız.
İnşallah, inşallah.
Elimden ne gelirse yaparım ben. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.